Dua talepleri. Ey misafir, selamünaleyküm. Şiddetli sallandı. Allah burada sallandırdınız, ahirette sallandırmaya. Kardeşlerimizi hükmü şehit yapıyor. Kalanlara da inşallah rahmetiyle tecelli ede. İşte burada yani böyle bu musibet anlarında nasihatı hiç sevmiyorum ben. Yanlış bir şey. Şimdi mesela bir çok mühim bir şey olmuş. Adam almış kalem eline bir şeyler yazmış. Şimdi sen keyfinde sıcak odada otururken bunun yazdığı acaba İslam'a uygun mu değil mi? Şu kelimesi itikada dayanır mı dayanmaz mı? Bu adam bunu yazdı, acaba ne maksatla yazdı? Sen o adamın o halinde değilsin ki. O adam feryat yazmış, feryat. O adam feryadını kaleme dökmüş. Senin gibi keyfe keka kenarında köşesinde oturup sıcak odada o kelimelerin ne manaya geldiğini incelemiyor. Bu cidden çok acip bir şeydir yani. Bir insanın elemiyle, ızdırabıyla alay etmek şeklinde senin söylediğin itikada aykırı bilmem ne. Niye itikada aykırı oluyor ki? Ne oldu da yani? İtikada da hemen böyle püf itikat gitti mi oluyor? Ha, sinesinden gelmiş, derunundan gelmiş, bir şeyler yazmış. Hesaban geliyorsa, hesaban gelmiyorsa oynama. Kimsenin yarasıyla oynama. Kimsenin yarasıyla oynama. Oturduğun sıcak odada kimsenin yarasıyla oynama. Yanlış. Ben böyle nasihat şeylerini sevmiyorum. Ama inşallah bu bize bir şey olur yani bir musibet ikazı olur. Ondan sonra namazımızı, niyazımızı kılarız inşallah, rahatça şey yaparız diye dua ediyorum yani.